Sevgili gençler merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ömer GÜLLÜ, fizik öğretmeni. Retro ailesi olarak sizlerle beraberim. Hocam nerede kaldık? Elektrikle alakalı hatırlıyorsanız en son lamba parlaklığı ve güç meselesinden bahsettim. Birazcık daha soru çözmemiz lazım. Güzel sorular hazırladım sizlere. Sorulardan sonra ne yapacağız gençler? Sorulardan sonra yepyeni bir konumuz var. Manyetizma konusu. Mıknatıslar. Hocam mıknatıslardan her sene soru geliyor muydu? Meselesine gelirim. Ama kolay bir konu. Her öğrencinin yapabileceği bir konu. Öncelikli olarak biz TYT'de işte lamba parlaklığı ile alakalı soruları halletmemiz lazım. Çünkü ÖSYM lamba parlaklığı soruları sormayı seviyor. Şimdi gelin buna başlayalım gençler. Şöyle bunlara başlayalım. Hocam lamba parlaklığı dediğimiz mesele nedir? Lamba parlaklığı. Hatırlıyorsanız lamba parlaklığı güçle alakalıydı. P ile alakalıydı. P de V kare bölü R'ydi. Genelde lambalar aksi belirtilmediği sürece özdeş kabul ediliyor. Yani lambalar özdeşse, zaten dirençler aynıysa lamba parlaklığı dediğim mesele aslında güçle doğru orantılıdır. Güç değişmediği sürece lamba parlaklığı ne yapmazmış? Değişmezmiş. Öyleyse hocam biz böyle bir devrede bakın hani basit basit devreler gibi duruyor. Ama bakıldığı zaman işte hocam paralel olduğu görülmekte. Ben bunu potansiyeline V dersem hocam niye paralel? Bakın başladıkları yerler A harfi dersek, bittikleri yerlere ben B harfi dersem her ikisi AB arasında mı? AB arasında. Demek ki 3 tane kolda nasıl bağlanmışlar birbirlerine? Paralel bağlanmışlar. Ne demiştik? Paralel bağlı devrelerde her bir koldaki potansiyelin değeri sabitti, değişmezdi. Yani burası 1 voltsa burada 1 volt, burada 1 volt olmak zorunda. A'nın potansiyeli 1 volttur. Parlaklığı da 1P'dir diyebilirim. Geldim yan tarafa. Ya hocam bunlara paralel bağlanmış sanki. Evet. Ama iki tane şey var. Hani iki tane pil var. Bakın bura 1 volt, 1 volt. 1 volt, 1 voltsa 2 volt mu yapacak? Ha 2 volt değildi bu. Hatırla. Paralel bağlı devrelerde her bir koldaki potansiyel eşit diye birbirlerine. İsterse 100 tane kol olsun. Her bir koldaki potansiyel birbirlerine eşittir. Ne yapmaz? Değişmez. Burada 1 volt oldu. Ama yan tarafa geldik. 1 volt, 1 volt kaç volt yaptı? Seri bağlanmış 2 volt yaptı. 1 volt, 1 volt kaç volt yaptı? Seri bağlanmış 2 volt yaptı. Ama bunlar paralel bağlanmış. Hocam paralel bağlandıysa ne demiştim? Her bir koldaki potansiyelin değerleri birbirlerine neydi? Eşitti. Yani 2 volt, 2 volt 4 demiyorsun. Burada 2 volttur, burada 2 volttur. Parlaklıkla alakalı bakarsam hocam direnç aynı. Parlaklık potansiyelin karesiyle orantılı. Ha demek ki PC büyüktür, PA eşittir PB'dir. Bunu buradan söyleyebilirim. Ama hocam biraz önce siz şey demiştiniz ya süreyle alakalı. Tabii ki süresi farklı olacak. Bu süre meselesinde ne demiştik hatırlarsanız? Pili ne kadar çok yorarsan, pilden ne kadar çok akım çekersen süre değişir. Parlaklık soruları çok daha kolaydır. Hiç akımla uğraşmıyorsun. Potansiyel paylaştır geç.
Bakın bu da çok güzel bir soru. ÖSYM sorusunun benzeri bir soru yazdım sizlere. Anahtar öncesinde bir konumundaymış. Buradaki anahtar. Anahtarı bir konumundan al diyor, iki konumuna çek diyor. Öncesinde bir konum için konuşalım. Yani yukarıdayken. Hocam çalışmayan lamba var mı şu anda? Artıdan geldik şöyle. F'den geldik. İşte D, E, B, C'den geçtik. A'da birleştik. Bakın dikkat ettiyseniz çalışmayan lamba yok. Ama hocam şuradaki direnç sayısı buradaki direnç sayısına eşit. Hem bunlar paralel bağlanmışlar. Ha, buradan bir akım geldiyse buradan da bir akım geldi. Demek ki buradan kaç akım girdi yukarı doğru? 2 akım girdi dersin. Ha, hocam öyleyse hani V eşittir I çarpı R'ye göre potansiyel arttıkça akım artar mı hocam? Artar. 1A'ya ben işte bakın 1I geçene ben 1 volt dersem burada 1 volt yapar. Burada 1 volt yapar. Burada 1 volt yapar. Ama 2I çıktıysa buradan kaç volt yaptı? 2 volt yaptı. Buradan 2i girdiyse 2 volt yaptı. Çünkü direnç sabit olduğu için potansiyel dediğimiz ifade akımla doğru orantılıymış. Yani hocam ilk başta böyle bir durum meydana geldi. Daha sonrasında sizler için bak şunu tekrar söyleyeyim. Burada hani pil de bulmamız lazım bu arada. Hocam 2 volt burası, 2 volt burası 4 volt yaptı. Ha, paralel bağlanmış. 1 volt, 1 volt, 2 volt, 2 volt da burası. Hocam paralellerde biz toplamıyorduk. Eşitti. Evet, bura 2 volttu. 2 de buradan geldi 4, 2 de buradan geldi. Kaç yaptı? Pilimiz de 6 voltmuş. Bu zaten değişmez. Bu sefer diyor ki artık bir konumdan iki konumuna getir diyor. Bak şöyle bir şey oldu. A lambası zaten buradaydı. B ve C artık patladı. B ve C yanmıyor artık. Gitti. Ne kaldı geriye? D kaldı. Ne kaldı geriye? E kaldı. Ne kaldı geriye? Aşağı doğru F kaldı. Ama hocam artık şöyle bir kol geldi. Bakın dikkat ettiyseniz. Ve şöyle artı eksi olarak yapmış olduk. Bak dikkat edersen önce bir konumundaydık. Hangi konuma geldik? İki konuma geldik. Üst taraf gitti. Ancak burada bir olay daha var. Bak ne var? Kısa devre var, gördünüz mü? Aynı iki nokta arasında olduğu için burası, buradaki lamba ne yapmaz? Çalışmaz. O da gitti. Ha, öyleyse hocam burası 6 volttu. Kaç tane lamba kaldı? 1, 2, 3. Seri bağlı devrelerde lambalardaki potansiyel eşit miktarda paylaştırılmıyor muydu? Birazını bu aldı, birazını bu aldı, birazını bu aldı. 3 tane özdeş lamba varsa 2 voltluk potansiyeli bu aldı. 2 voltluk potansiyeli bu aldı. 2 voltluk potansiyeli bu aldı dersin. Ha, şimdi değişmeyen hangisi? A lambası 2 voltken A lambası 2 volt yaptı. Demek ki A'nın parlaklığı değişmez dersin. Peki B'nin parlaklığı ne oldu? 1 voltken söndü. B söndü. C ne oldu? Söndü. D ne oldu? Hocam D 1 voltken 2 volt yaptı. D'nin parlaklığı ne olur? D'nin parlaklığı artar diyebilirsin. E, hocam E 1 voltken kaç volt oldu? 2 volt oldu. E'nin de parlaklığı ne yaparmış? Artarmış. Bunu buradan söyleyebilirsin. Lamba parlaklığı ile alakalı sorularda dikkat etmen gereken güç meselesi. Lamba parlaklığı güçle doğru orantılıymış. Bunu buradan söyleyebilirsin.
Şimdi hiç vakit kaybetmeden gelin şu orta taraftaki soruya bakalım. Reosta sürgüsünü ok yönüne çekersen demiş, parlaklıkta nasıl değişir diye sormuş. Gençler öncelikle nokta belirle. Yani şurada pilin başladığı yere A noktası dersek bakın burası da A noktası oldu. Burada A noktası oldu. Pilin bittiği yere B dersem burada B oldu, burada B oldu. Burada V pil. Bilgi neyi burada? Paralel bağlı devrelerde her bir koldaki potansiyel neydi birbirlerine eşit? Hepsi paralel çünkü ayrı bir durum yok. Ha hocam öyleyse pilin potansiyeli ne kadardır? VL kadardır. Aynı zamanda pilin potansiyeli ne kadardır? Yukarıda reostanın potansiyeli var. Artı bir de kimin potansiyeli var? K'nın potansiyeli var dersin. Hocam ben bu reostayı sağa çekersem, ok yönüne çekersem buradaki direnç azaldı mı? Buradaki direncin değeri azaldı. Ya direnç azalabilir. Dirençle alakalı sıkıntı yok. Direnç artabilir, azalabilir. Ancak bizi ilgilendiren A, B arasında pil yok mu? Pilin potansiyeli değişmiyor ki. Reostaya çektiğin zaman buradaki potansiyel ne yapmaz? Değişmez. O yüzden L'nin parlaklığı ne yapmaz gençler? L'nin parlaklığı değişmez. Bunu buradan söyleyebilirsin. Geldik K'ya. K içerisinde reosta vardı, bu vardı. Arkadaşlar sisteme genel baktığımız zaman V eşittir I çarpı eşdeğer direnç değil mi? Bir kere bizim buradaki ifadede pil değişmiyor ki. Bu pil. Biz reostaya sağa çekince direnç azaldı. Ha, direnç azaldıysa eşdeğer direnç azaldı. Bu da akımı arttırır. Ana koldan gelen akım arttı ama buradan geçen akım değişmiyor. Niye? Bu zaten direnç aynı, potansiyelden akım değişmez. Üst koldaki akım artar mı? Artar. Otomatikman üst koldaki akımın artması bak K lambasının parlaklığını ne yapar? Arttırır. Çünkü VK dediğimiz bizim hatırlarsan I çarpı RK'ydı. Bu sabit. Akım artarsa RK ne yapar? Artar. K lambasının parlaklığı ne yaparmış öyleyse? Artarmış dersin. Kısa bir ifadeyle şunu söyleyebilirim. Şu orta tarafa geçelim. Biz bu soruda üst koldaki devreye bakın. Üst koldaki devre pile bağlı. Şimdi biz direnci sağa çektiğimiz zaman eşdeğer direnç azaldı. Eşdeğer direncin azalması otomatikman neyi arttırdı gençler? Akımın değerini arttırdı. Eşdeğer direnç azaldı ya, o da akım bana arttırmış oldu. Akımın artması buradaki parlaklığı da arttırır. Çünkü parlaklık güçle orantılıdır. Güç değişmezse bu da değişmez. Genelde çok zorlayıcı sorular yazmadım sizlere ama bir tanesi zorlayıcı olarak yazmak istedim. Hocam hep mi kolay geliyor? Bakın şu soru mesela standartların üzerinde bir soru. Zor bir soru. Şimdi senin bu soruyu yapamıyor olman elektrik bilmediğin anlamı taşımıyor. Onu bir kere bir kenara koy. Şu anki anlattığım bilgilerle elektrik sorularından çıkacak ve çıkmış sorulardan yanlış yapma ihtimalin yok. Bir kere onu aklında tut. Hani bu soruda biraz zorlayıcı soru olarak gelsin. Bakayım kimler doğru yapacak. Hatta şu an size biraz zaman tanıdım. Bakayım benden önce çözecek olan kimler var. Yorumlara bekliyorum sizleri gençler. Şimdi K, L, M lambaları var. Burası da artı eksi pil demiş. Ana. Bunu biz yaptık daha önce. Aslında bu devrenin gençler açık hali şu.
Ya üst tarafta işte K'nın olduğu yer var. Bir de direnç var böyle. Alt tarafta ne var gençler? L'nin olduğu yer var. Bunlar da gelmiş M'ye seri bağlanmış. Bu pilde böyle bir devre. Aslında devrenin açık hali bu. Ama hocam üçü paralel duruyor. İkisi paralel. Bak şu üstteki ikisi paralel. Bunlar gelmiş alta seri bağlanmış. Yani bizim burada pilimizin potansiyeli içerisinde bir kısım VL'nin potansiyeli var. Yani şunun potansiyeli var. Artı bir de VM'nin potansiyeli var. Hocam niye L'yi aldınız? K'yı niye almadınız? Ya zaten şu ikisi K ve Reostan'ın bulunduğu yerle bu direncin bulunduğu yer paralel değil mi? Paralelse bunların potansiyellerinin olması lazım birbirlerine eşit olması lazım. Şöyle yan tarafa geçeyim. Şimdi bizim buradaki olayda gençler bakın potansiyelleri bu şekilde yazdık. Bir kere bunu bir kenara koy. Bunu kullanacağız. Neden? Ne yaparsan yap bir kere bu değişmiyor. Ha, bunu kafaya koyduk. Bu olay böyle. Peki şuradaki akıma da I diyebilir misin sen? Diyebilirsin. Sisteme genel baktığınız zaman gençler ne oldu? Genel baktığımız zaman V pil eşittir I çarpı eşdeğer direnç yazabilirim. Arkadaşım artıdan çıktık geliyoruz böyle. Eşdeğer direnç reostanın üstündeki kısma bak. Ha, reosta ne oldu? Azaldı. Ha, direnç azaldı. Buradaki direncimiz azaldı. Direncin azalması eşdeğer direnci azaltır. Akımı ne yapar? Arttırır. Şimdi olaya tekrar geldik. Akım artarsa, hani biz M için konuşuyoruz. Bak burada anahtar yer M'dir. Hocam VM eşittir I çarpı RM'dir. Zaten M'nin direnci değişmiyordu bak. Öyleyse hocam buradaki akım artması M'nin potansiyelini ne oldu? Arttırdı. M'nin potansiyelinin artması L'yi ne yapar? Azaltır dersin. İşte bu soru o yüzden biraz zor. Bunu görmenin yöntemi bu. Yani senin bunu yapabilmen için yani bu soruda birden fazla şey düşünmen lazım. Kendinde eksiklik hissetme. Bu soruyu yapamadım hocam, elektrik bilmiyor muyum? Yok öyle bir şey ya. ÖSYM'nin soru soruları o kadar kolay ki. Anlattıklarımı bilsen yeterli. Kitaplardaki öyle yorucu sorular seni yormasın. Bilerek bir tane buraya koydum. Hocam artık ben M'yi biliyorum. L'yi de buldum. Ha, L'nin parlaklık ne olurmuş öyleyse? L'nin parlaklık azalırmış. Harikasınız. Gençler buradan gelen akım I kadardı. Bir kısmı yukarı gitti İK'ya. Bir kısmı da bu aşağı geldi İL'ye. I eşittir neydi? İK artı İL'ydi. L'nin parlaklığı azaldıysa akım azaldı. Bak dikkat et. Ana kol akımı ne oldu? Arttı. Nasıl oluyor bu? Demek ki K'nın akımının daha çok artması gerekir mi? Gerekir. K'nın akımı arttıysa PK eşittir ne oldu? I kare çarpı R'den RK'sı değişmedi. Hocam akım arttı. PK'nın parlaklığı ne yaparmış? Bunun parlaklığı da artarmış dersin. Bakın 4-5 farklı şeyi aynı anda kullandım. Böyle bir soru gelmeyecek sana. Lamba parlaklığı sorularında, bilhassa reosta sorularında lamba parlaklığı güçle orantılıydı. Burada da ben güce baktım. Akım paylaştırmış olduk. Dikkat etmen gereken yer burasıydı.
Birkaç önemli parametre var. Mutlaka pilin potansiyelini yazmak zorundasın. Onu yazdık. Ondan sonra M'nin direnci değişmiyordu. Onu buldum. M'den geldik L'ye. L'yi bulduk. Sonra akımdan yazarak sonuca ulaşmış olduk. Bu soru bu şekilde bir soruydu. Dediğim gibi bir tane de olsa zorlayıcı soru eklemiş oldum. Şimdi geldik son iki sorumuza. Bakın bunlar da güzel sorular. X, Y, Z lambasının parlaklığı nasıl değişir diye bana sormuş. Yani ben buradan buraya geldim. Arkadaşım parlaklık güçle orantılıydı. <clears throat> Güçle de ben potansiyel paylaştıracağım. Hocam burası 2 volt 1 volt düz bağlanmış. Bak artı eksi artı eksi. Ha, 2 volt 1 volt daha kaç volt yaptı? 2 volt 1 volt daha kaç volt yaptı? Hocam 3 volt yaptı. Kaç tane lamba var? Bunlar özdeş lambalar olduğunu belirteyim. Özdeş demese ben bunu bilemem. Hocam 3 tane lamba var. Potansiyel 1 volt, 1 volt, 1 volt. Bak hiç eşdeğer dirence girmiyorum, fark ettiniz mi? Potansiyel paylaştırma işi en kolay yöntemdir. Yan tarafa geldik. Ama bu sefer piller ters bağlanmış. Ha, ortak potansiyel kaç volt yaptı? 1 volt yaptı. Bak artı eksi, eksi artı. 1 volt ya. Paralellerde potansiyeller eşitti. Ama hocam bu ikisi seri. Öyleyse V bölü 2'yi bu aldı. V bölü 2'yi bu aldı. Burası da 1V yaptı. X'in potansiyeli 1V iken V bölü 2 oldu. O yüzden Px'in parlaklığı ne yapar? Artar. Y'nin potansiyeli 1V iken 1V oldu. PY'nin potansiyeli ne yapmaz? Değişmez. Aynı oldu. Peki gençler Z'ye geldim. Z'nin potansiyeli 1 voltken 1 volt oldu. Pardon, Z'nin potansiyeli 1 voltken ne oldu? V bölü 2 oldu. 1 voltken B bölü 2 oldu. Z'nin potansiyeli ne yaptı? Parlaklığı azalmış oldu. Çünkü potansiyeli azaldı dersin. Hangisi artarmış? X artarmış, Y değişmezmiş. Z'ninki de azalırmış. Bunu buradan söyleyebilirsin. Bak, potansiyel paylaştırma işi en pratik yöntemdir. Potansiyel paylaştırma işini biliyorsan gerisinden korkmana gerek yok. <laughs> Geldik. Ünitemizin son sorusuna geldim. Ama bir yere ayrılmayın. Biraz sonra tablet çekimlerine geçeceğim. Tablet üzerinden de size çok güzel sorular var. Onları çözeceğim. Fizik dersi, uygulama dersi ne kadar çok çözersek o kadar iyi. Şekle bir bakıyorsun. Oradan gelmiş, buradan gelmiş. Reosta koymuş, anahtar koymuş. Bölüm sonu canavarı gibi bir sürü şey var. Ama o kadar kolay bir soru ki. L'yi kapat. Önce hiçbir şey kapatma. İki anahtar da açık. 2 EMK, 1 EMK. Önceki EMK'm ne kadar benim? Ters bağlanmış bunlar. Bakın artı eksi. Eksi, burası da pardon artı eksi. Düz bağlanmış bunlar. 2 EMK, 1 EMK'da kaç EMK yaptı? 3 EMK yaptı. Önceki durum bu.
L'yi kapattığımız zaman ya da bizim K'yı kapattığımız zaman buradaki K ve L bunlara söyleyebiliriz. Bakın burası K olsun, burası L olsun. L'yi kapattığımız zaman bir EMK gitti. Kaç EMK kaldı? Hocam L'yi kapattığımız zaman öncesinde 3 EMK varken kaç EMK oldu? Artık bu gitti. Kısa devre oldu bakın. Direkt buradan gelen akım buradan geçer. Bu pil ne yapmaz? Çalışmaz. 2 EMK oldu. K'yı kapattığımız zaman ne oldu? Yine 3 EMK vardı. Şu an ne oldu gençler? Bu sefer de K'yı kapattık. Bu gitti. Kaç EMK kaldı? 1 EMK kaldı. Gençler EMK eşittir I çarpı R değil mi? Eşdeğer direnç. Bu esnada eşdeğer direnç değişmedi ki. Öyleyse bunlar azalırsa akım da azalır. Ha, akım azalması bu her iki durumda P'nin parlaklığı, P'nin parlaklık ya da gücü azalır diyebilir miyim? Azalır dersin. Bak ne kadar kolay. Direkt pile baktım geçtim. Devam ediyorum gençler. Kime geldim? Bu sefer reostaya. Üçüncü olayda EMK yani EMK eşittir I çarpı eşdeğer direnç olarak aldık. Ya bir kere reosta ile oynayınca pil değişmiyor ki. K ve L anahtarları şu an aynı şekilde, değişen bir şey yok. Ancak artıdan geldik. Şöyle eksiye doğru gelmek istiyorum. Reostayı ben bir yönde çekersem, yani bana doğru sağa doğru çekersem eşdeğer direnç ne oldu? Bakın buradaki eşdeğer direncimiz azaldı. Reostanın azalması eşdeğer direnci azalttı. Eşdeğer direncin azalması akımı ne yapar? Arttırır. Öyleyse hocam bak en zor yere geldim şimdi. Şu ortadaki soruyu hatırlıyor musun? Mutlaka şunu yaz demiştim ben sana. Şunu. Neydi o? Bunun benzeri yapacağım. Hocam bizim pilimiz vardı. Evet pilimiz vardı. Pilimizin potansiyelinin bir kısmını kim aldı? İşte bu lambanın ismi de R olsun. P işte potansiyelinin bir kısmını R aldı. Hatta bundan EMK diyeyim fark etmez. Burasını bakın ER aldı. Bir kısmını kim aldı? Onu da EP aldı. Ya bu esnada pil değişmiyor ki. Pil değişmiyor. Ama akım ne oldu? Akım arttı. Ha gençler, akımın artması R'nin, bakın R'nin parlaklığını ne yapar? Arttırır. Çünkü EMK eşittir I çarpı R'den dolayı bunun EMK'sı artar. Yani akım arttı, EMK'sı arttı. Bunun EMK'sının artması bunun EMK'sını ne yaparmış? Azaltırmış. Bu soruyu çok öğrenci yanlış yaptı. Bu soruda ÖSYM sorusunun benzeriydi. ÖSYM sorusunda ne yaptınız siz? Hocam eşdeğer direnç azaldı, akım arttı, parlaklık artar dedin. Soru patladı. Mutlaka şunu yazmak zorundasın. Pilin potansiyelinin bir kısmını şu R lambası aldı, bir kısmını P aldı. Ya zaten P ile bunun bakın potansiyelleri eşitti. Ya sen ne yaparsan yap pil değişmiyor ki. Pil yine aynı pil. Yani 2 EMK, 1 EMK toplam 3 EMK oldu. Hocam buradan gelen akım önce buradan geçti bak. Geçtiği yer burası. R'nin üzerinden geçti. R'nin direnci değişmedi. R'nin direnci değişmiyorsa akım arttı. Ha hocam bunun EMK'sı arttı. EMK'sının artması pil sabitse P'nin yani P lambasının parlaklığını EMK'sını azaltır. O da parlaklığını azaltır.
Diyor ki reostayı bir yönde çekersek demiş, P'nin parlaklığı, P lambasının parlaklığı ne yaparmış? Ya da gücü azalırmış. Bu soruda ÖSYM'nin şimdiye kadar sorduğu en zor sorulardan bir tanesi size. Ama ÖSYM'nin sorduğu sorulara baktığımda, yani şu son 5-6 yıla ya da 7-8 yıla baktığımızda artık ÖSYM sana böyle sorular sormuyor. Yani sen ÖSYM soruları referans alacaksın. Basit şeyler bileceksin. Ne bileceğim? Konuyu toparlayayım size, özet bilgi geçeyim. Mesela dirençlerde ne demiştim ben sana? Hocam dirençlerde seri bağlı direnç sayısını arttırdığımız zaman ne oluyordu? Hocam eşdeğer direnç artıyordu. Akım azalıyordu. Bak bu bilgi sana soru yaptırır. Peki hocam paralel bağlı direnç sayısını arttırdığımız zaman ne oluyordu? Eşdeğer direnç azalıyordu, akım artıyordu. Bak ne kadar net bilgi değil mi? Şimdi pillere geldik. Seri bağlı pil sayısını arttırırsan ne oluyordu? Bunlar düz bağlıysa potansiyel artıyordu, akım azalıyordu. Ama ben bunları paralel bağlarsam 1 volt, 1 volt daha 2 volt yapmıyordu. Paralellerde her bir koldaki potansiyel neydi birbirlerine? Eşitti. 1 volt, 1 volt kaç volt yapıyordu? Duyamadım. Hah, 1 volt yapıyordu. Bunu buradan söyleyebilirsin. Gençler bir yere ayrılmayın. Biraz sonra tablet çözümünden sorulara geçeceğim. Size çok güzel sorular var. Sorulardan sonra konumuzu tamamlamış olacağız. Benim için güzel bir gündü. İnşallah elektrikle alakalı sıkıntılarınız kalmamıştır. Hocam ben şu son birkaç soru beni zorladı. Bilerek koydum o soruları. Zorlayıcı sorular elbette olacak hayatımızda. Ancak sen ÖSYM sorularını yapıyor musun? Yapıyorum hocam. Ben kavramları öğrendim mi? Öğrendim. Korkmana gerek yok. TYT'de gelecek elektrik sorularından korkmayacaksın. Bu sene ben sana net yaptıracağım. Gençler kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere, sağlıcakla diyorum.